Evet. Sevgili Neşe, hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs>
Seninle bugün birlikte krep yapacağız ve çok e, heyecanlanıyorum o, o yüzden.
Çok güzel şeyler yapacağız. Ben de öyle.
Epey bir hazırlık geçirdik arkadaşlar.
Krep de çok severim zaten.
<laughs> Evet, ben de.
Bugün daha da güzelini yiyeceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Sonu güzel olacak bence.
Sohbetle daha da lezzet verecek.
Şimdi, evet evet. Ee, ve çok ilginç bir şey yapacağız. Ee, hindiba kahveli krep yapacağız bugün.
Krep yapacağız. Evet.
Evet, bu çok orijinal bir şey olacak. Çok merak ediyorum aslında.
Tadı da çok güzel.
Anlatsın, hindiba ne işe yarıyor?
Bu aslında bir kahve, hindiba kahvesi.
Yararı nedir?
Hindiba e, bol miktarda inülin var içinde. Şekeri dengeliyor. Aynı zamanda prebiyotik, yani bağırsaklarımızdaki zararlı bakterilerin besini prebiyotik içeriyor bol miktarda. Sabah aç karnına tüketiyorum ben bunu. İçimi de çok kolay. Sabah aç karnına içtiğim zaman hem bağırsaklarımı çalıştırıyor, kilo vermeme de yardımcı oluyor. <laughs>
Özellikle o zaman polikistik over e, rahatsızlığı olan arkadaşlarımız.
Evet, ben de bir polikistik over olarak.
Evet, sen de öylesin.
E, evet, polikistik over.
Tamam, aa, süper. Bu çok iyi oldu. Ee, çok yararlı o zaman. Yani ben faydalarını okudum aslında hindiba kahvenin, sana da ya, e, anlatmanı özellikle rica ettim kullanmış bir insan olarak. Şimdi nasıl yapıyorsun? Krepi nasıl yapıyorsun? Bize anlatır mısın? <laughs>
Krepi e, yumurtayı ilk önce çırpıyorum.
Hı hı.
Yumurta. Çok fazla bir malzemesi yok zaten. Yumurta, süt ve un. Yağ koymuyorum çok fazla.
Hı hı.
Zaten sağlıklı istediğimiz için.
Evet, ben de koymam genelde.
Ben şöyle.
Kaç yumurta koyuyorsun?
Ben normalde aslında çok koymuyorum. Bir yumurta koyuyorum ama bugün iki yumurtayla da yapabiliriz.
Hı, aynı şekilde.
Protein fazla.
Hı hı.
Şöyle, ay kamera karşısında da ilk defa yapıyorum yalnız. Hani hatam olursa affola.
Nasıl? <laughs> Yok canım. Ha.
<laughs> Çok basit. Ben bunu sabahları, benim oğlum çok fazla bir şey yemiyor. Böyle çok şey seçen bir çocuk.
Evet.
Ee, besin seçen bir çocuk maalesef. Ee, o yüzden yumurtayı çırpıyorum. Biraz süt. Birkaç kaşık da un koyuyorum. Tabii ki tam buğday unu olduğu için daha sağlıklı olacak şu anda.
Evet. Buğday, e, unumuz tam buğday unu.
Çok azıcık da şeker koyacağım.
Ee, sütümüz organik.
Hatta şeker kullanmıyorum bile ben.
Evet.
Çünkü üstüne onu çikolatayla falan yemeyi seviyor.
Hı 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 hı.
O yüzden Bunu aynı malzemeyi krep olarak da değerlendirebiliyorum. Biraz koyu yapıyorum, pankek yapıyorum.
Hı.
Ee, aynı şeyden şimdi pankek yapalım.
Şimdi pankek yapmayacak mıyız? Pankek, pankek yapacağız.
<laughs> Pankek yapalım.
Evet, pankek yapalım.
Ee, aynı malzemeden şey de yapıyorum. Ee, waffle da yapıyorum. Hiç değiştirmiyorum malzemeyi. Sadece koyuluğunu, işte pişirme şeyini değiştirerek e, malzemeyi değiştiriyorum.
Hindibayı en sona katıyorsun değil mi?
Hindibayı en son yaptıktan sonra en son tat verecek. Hem de içinde tabii ki hindibadan da faydalanmak için.
Hafif böyle bir kahve e, tadı olacak.
Evet, kahve tadı. Zaten
Kakao gibi mi oluyor içi koyduğumuz zaman?
kakao gibi de değil. Böyle daha böyle hafif, rengi falan daha açık olacak. Daha kahve tadında oluyor. Keke de koyabiliyorum.
Hı. Hı, evet, bir de kek deneyelim on, o zaman.
Evet, bir ara kek de deneyelim.
Evet.
Kek mesela geçenlerde de kek yaptım. Kekin içine şey yoktu, hindiba yoktu. Tahıllı kahve koydum. Tahıllı kahve de var. Onda da bol miktarda tahıl var, yüzde altmış oranında.
Süper.
Kabartma tozu da böyle azıcık olursa koyabilirsiniz de, koymayabilirsiniz de. Yani çok sabahları o kadar pratik oluyor ki. Hemen böyle <laughs> gözümü açar açmaz çırpıp döküveriyorum tavaya. Çok hızlı.
Tabii ekmek falan yemesindense böyle bir şey yemesi daha iyi.
Yemesi de çok zevkli. Ya da böyle şey oluyor ya, bizler için de mesela tatlı krizimiz tutuyor mesela aniden. O zamanlar da şey yapıyorum, krep yapıyorum. Yanına balla ya mesela çikolata kullanmak istemeyenler, sonuçta işlenmiş gıda aldığımız, dışarıdan aldığımız çikolatalar.
Evet, evet.
O yüzden direkt balla da yapabiliyorum.
Ben
Tahin pekmezle de olabiliyor.
ya ev pekmez de çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar öneririm onu.
Zaten pekmezde e, biz o dönemlerde bu çocukla ilgili problem yaşadığımız dönemlerde e, keçi boynuzu pekmezi çok önemliydi.
Biraz pekmezle.
Keçi boynuzu pekmezini tüketirdik hep.
Çok güzel. Evet, hala öyle. Evet.
E, mesela bunu yapıp keçi boynuzu pekmeziyle de tüketebilirler.
Bunu yapıp keçi boynuzu pekmezi. Doğru. Çok güzel.
O zaman da doğurganlığı daha da arttırır.
Evet. Bunlar tamamen doğal ürün değil mi? İşlenme yani e, vegan dediğimiz çevre dostu.
Evet, vegan ürünler, çevre dostu ürünler, sağlıklı ürünler, kesinlikle zararlı kimyasallar yok içinde.
Evet. Hı hı. İçinde kimyasal yok.
Evet, gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Bu kahveden bahsedelim. Kahve farmasinin kahvesi.
Hı hı.
Farmasi e, kozmetik olarak geçiyor ama bir evin ihtiyacı her şey var farmaside. Yani artık gıda, kahve, çay, gıda da üretiyoruz gıda takviyelerinin yanında.
Hı hı hı.
Ee, ya ben insanlara sağlık amaçlı farmasi ürünleri kullanmalarını tavsiye ediyorum. Bir kere yerli malı.
Kaç senedir sen kullanıyorsun Neşe? Bunu altı yıldır.
Ben altı yıl oldu. Dolu dolu, evet, altı yıl oldu.
Evet.
Mart'ta e, yedi yılım olacak.
Vallahi bayağı.
Hı hı.
Bu kadar un yeter mi? Biraz daha getireyim mi?
Dur bunu da
Bu kahvenin, e, şu kahveye bir dakika bakacaktım. E, kaç yüz gramlık bu?
Evet.
Ne kadar e, kullanımlık oluyor? Mesela içinde ka- e, kaç gün yeter? Ka- o kadarsa da.
Ya o içtiğiniz şeye göre değişir. Yani bir de tadını kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela koyu severseniz eğer böyle daha ağır kıvamlı istiyorsanız daha fazla koyarsınız.
Hı. Hı hı.
Fazla istemezseniz daha az koyarsınız. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Onu bayağı bir gidiyor.
Arkadaşlar.
Yalnız eee, bir püf noktası var.
Ha. Bu bu şekilde de şey yapılıyor. Bir de elinde kapsül e, gibi olanı var.
Şöyle. Çanta boyu.
Çanta boyu. İsterseniz böyle yanınızda da taşıyabiliyorsunuz.
Yani o hazır Nescafeler var ya, yani isim vermek istemiyorum. Sonuçta onlardan tüketmek yerine sağlıklı kahve tüketmek adına e, hem de evet aynı şekilde.
Kafein de yok içinde, değil mi? Tamam. Ondan sonra buna mı döküyoruz?
Sonra ona dökeceğiz.
Arkadaşlar çok güzel bir e, bunu ilk defa kullanacağım. Neşe getirdi.
Birazcık daha un koysak mı acaba?
Olur, koyalım.
Birazcık.
Tamam. Bir dakika. Onu buraya koymuştuk. Unumuz burada. Tam buğday unumuz. Buradan katayım istersen.
Oradan bir kaşık yeter.
Tamam.
Tamam.
Buraya koyayım.
Pardon.
Tamam canım. Şu sütü alayım.
Evet, sütümüz arttı bile.
Bu da nasıl olsa. Evet. Bunu artık
Tamam.
şunu hemen buradan yok edeyim.
Şimdi kahvemizi koyalım.
Tamam. Evet. Ha. Şimdi kahve.
Kahveyi şey diyecektim. Biraz böyle hava aldığında sertleşebiliyor kahve.
Hı.
Hani böyle çok sıkı kapatmaları lazım ağzını.
Hı.
Eğer sertleşirse de problem değil. Zaten suya koyduğunuzda e, açılıyor o. Yani o yüzden panik olmasınlar.
Tamam.
Bozulmuyor yani.
Ya ağzı kapalı muhafaza etmek.
Bozulduğu için değil. Evet.
Cam kavanoz olabilir.
Olabilir, evet.
Evet.
O yüzden şu e, şeyler daha kullanışlı.
Hmm. Bayağı bir tatlı kaşığı arkadaşlar çok fazla şey oldu.
Bir tatlı kaşar. Yani çok bile değil mi?
Evet.
Daha da az da koyabilirdik.
Hı hı.
Hani tadını biraz daha hissedelim diye ben koydum o kadar.
Yoğun his oldu.
Bayağı yoğun yani.
Ha, bayağı yoğun oldu.
Çok merak ediyorum şu anda tadını neye benzeyecek Neşe.
<laughs> Çok güzel. Keki çok güzel olmuştu.
Ha?
Keki çok güzel olmuştu. Krebi de eminim çok güzel olacak. Rengi de çok güzel oldu.
Evet, o tam sütlü kahverengi.
<laughs> Kavrulmuş, kavrulmuş un helvası gibi ya da sütlü tahin gibi oldu.
Evet, evet, evet.
Evet.
Gerçekten.
Tamam.
Şimdi ocakta e, bunları yapacağız. E, tavaya gireceğiz.
Şimdi buna dolduracağız. Sonrasında sıkacağız.
Evet, çok şık, çok şık bir <laughs> şeyi koyacağız.
Çok güzel olacak. <laughs> Sakarlık yaparsam da kusura bakmasınlar yani.
<laughs> Kimse canım. Ev hali her şey olabilir yani.
Ay bir de kamera önünde ilk defa yapıyorum yani. Evde e, kek yapmıştım ama kekte sadece zaten <laughs> makine şey yapıyordu. Sadece bir düğmesine basmıştım kameraya çekip. Burada bayağı ka- kamera karşısında olunca zevkliymiş ama.
Evet.
<laughs> Bundan sonra ben hep gelirim sana çekim yapmaya.
Evet evet çok çok isterim tabii. Çok memnun olurum. Şey de yapacağız. Ee, keki de yapacağız.
Olur. Salata mesela, e, lif eksiği olanlar, lif e, takviyesi almak isteyenler mesela salatalar yapıp salatanın üzerine lif takviyemiz var.
Kek yapalım.
Onu böyle döküp e, onu yemekten önce aldıklarında e, kilo vermeye de yardımcı oluyor.
Hmm, o bana çok lazım. O bana çok.
Lif tok tutuyor. Konuşacağımız çok şey var o yüzden.
Tamam. <laughs> Bence de.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, ocağa geçiyoruz şimdi. Ocak önümüzde.
Görüşeceğiz birazdan. İkincisini de tekrar şey yaparız.
Evet. Ee, ocağa geldik arkadaşlar şimdi. Ee, krebimizin malzemesi hazır. Çok güzel bir e, sütlü kahverengi bir renk aldı. Çok merak ediyorum. Tam buğday unuyla da e, hazırladık çünkü.
Sağ ol.
Al Neşeciğim, e, kumanda sende.
Alayım. Ay bismillah. <laughs>
<laughs> Bakalım nasıl olacak. Havamızın... Hı, vay.
Böyle bir tanesini yapalım. Ondan sonra diğerlerini yapalım.
Evet, bakalım nasıl olacak. Ben hemen bir şey çıkarayım. Şu işine yarar değil mi?
Yarar evet. Hı. Ay çok güzel oluyor.
Hı? Heyecanla bekliyoruz.
Bunu aslında birkaç tane yapabilirdik.
Evet.
Bu şimdilik böyle ilk oldu.
Evet. Şimdi ilk deneme olduğu için burası arkadaşlar derneğin mutfağı aynı zamanda.
Süper oldu.
Hı. Bence de güzel oldu.
Ben yaparken ilkinde böyle çok az yağ koyuyorum.
Tadını çok merak ediyorum.
Sonra bir daha hiç yağ koymuyorum. İlki o yüzden böyle biraz yağlı gibi oluyor.
Tamam.
Yani benim evde yaptıklarım da öyle oluyor. Koymasak belki yapışmazdı ama cesaret edemedim yine de.
Denedik canım.
Evet.
Yani netice itibarıyla.
Ay çok güzel görünüyor.
Fakat şimdi tadını tabii merak ediyorum. Neşeciğim bunların hepsini yapacağız şimdi çünkü.
Evet, yapacağız. Kekimizi de yapacağız.
Hı. Evet, dur. Ben tutayım, sen şey yap. Bu tokta tutar. E, tam buğday unu olduğu için.
Tabii. Tabii tabii tok da tutar.
E, hem tok tutacak hem zayıflatacak.
Hem sağlıklı.
Sağlıklı.
Çok da çabuk oluyor. Pratik. Bence olmuştur.
Olmuş mu? Daha ufak ufak istersen iki üç tane koyabilecek miyiz acaba, ona bakalım.
Olmuştur bence. Ufak ufak yapacağım şimdi.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hı.
Evet, böyle daha iyi oldu.
Evet.
Daha tadımlık oldu. Bunlar daha güzel olacak. <laughs>
Biraz bekle.
Tamam.
Şunu azıcık daha açabilirim altına. Evet. Neşe, sen Antalya'da yaşıyorsun değil mi?
Evet, Antalya'da yaşıyorum.
Ama Antalya'dan Türkiye'nin her yerine e, şey şeyim var, arkadaşlarım var.
Evet, Türkiye'nin her yerinde arkadaşlarım, liderlerim var. Evet, farmaside çalışıyorum, platin direktörü.
Evet.
Ee, farmasi eski bir ÇİDER üyesiyim, evet.
ÇİDER üyesi Neşe. Onun hikayesini size anlatacağım zaten arkadaşlar. Neşe eski bir ÇİDER üyesi. Ee, zaten ilk başta çevre dostu e, ve e, kimyasal olmayan şeyler aradığım zaman e, ilk etapta eski dostlarıma müracaat ediyorum. E, çünkü bizde de Türkiye'nin her yerinden e, ÇİDER, Çocuk İstiyorum'un şeyleri var, üyeleri var.
Ark Aynen.
E, her meslekten var sonra.
ÇİDER sayesinde bir sürü arkadaşlarım var benim.
Hı.
Çider'in bize kattıkları çok çok fazla. Ee, Türkiye'nin bir sürü yerinde ÇİDER sayesinde arkadaşlarım olmuştu.
Evet.
Ona şimdi bir de farmasi eklendi.
Bizim de öyle, çok güzel.
Farmasi sayesinde de öyle.
<laughs> Vallahi ne kadar çok çevre genişledi değil mi?
Evet. <laughs> Buradan oradaki arkadaşlarıma da selam gönderiyorum bu arada ÇİDER sayesinde e, hayatıma katılan arkadaşlarıma.
Ay, evet gerçekten.
Onlar da seni burada görmekten çok mutlu oldular büyük ihtimal. Yani e, şey falan e, birkaç arkadaşımı şey yaptı. Aa öyle ne güzel e, Neşe mi orada falan diye.
Çok arkadaşım oldu burada. Eskiden şey vardı bizim zamanımızda. Şimdi insanlar Facebook'ta, Instagram'da yazışıyorlar ya. Biz onu yıllar öncesinde, on dört yıl öncesinde ÇİDER sayesinde yapmıştık bu sohbetleri.
Evet.
Çok güzel günlerdi. Çok güzel dostluklar kurduk o zaman. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde. Mesela Nesrin'le İsviçre'de Nesrin mesela.
Evet, evet, evet. Evet.
Ee,
Mehtap Almanya'da.
aynen.
Fransa'da var. Yani evet. Olmuş.
Dünyanın bir sürü yerinde arkadaşlarımız oldu ÇİDER sayesinde. Ee, dostluklar edindik, dertleştik. Yani e, şimdi biraz o konuya gireyim istersen Sibel abla.
Gir gir tabii tabii.
Ee, şöyle bir laf var. Ee, eşekten düşen eşekten düşen anlarmış. <laughs> Ee, o dönemlerde, çocuk istediğimiz dönemlerde insanlar sizi anlamıyorlar, çevrenizdeki insanlar maalesef.
Evet.
Yani e,
Hala öyle. <laughs> Değişen bir şey yok. Daha ufak yapıp dört tane koyabiliriz Neşeciğim.
deneyeceğim.
Hı hı, dene bakalım.
Geliştireceğim kendimi.
<laughs> Bitmeye yakın.
<laughs> Olacak.
Deneyim ve tecrübeler şey oldu ama birbirine yapıştıktır. Neyse.
Neyse.
Tamam.
Onlar artık. Onlar şöyle.
Bayağı verimli oldu ama.
Evet ya.
Dur.
Neyse onlar bir olacak.
Neyse neyse önemli değil.
Onlar ikiz oldular.
Evet ikiz.
<laughs>
<laughs> Tek yumurta ikizi gibi.
Öyle ÇİDER sayesinde dediğim gibi nerede kalmıştım? Ee, biz işte bu Facebook'ta bilmem nerede yapılan sohbetleri biz o zamanlar oralarda yapıyorduk. Orada dertleşiyorduk birbirimizle. Birbirimizin dertlerini dinliyorduk, birbirimizin neşesiyle ortak oluyorduk, tedavi çözümleri araştırıyorduk, birbirimize moral oluyorduk.
Evet hep beraber gerçekten.
Gerçekten e, ÇİDER bu anlamda benim hayatıma çok şey kattı. Daha sonrasında da bu, bu tür sorunlar yaşayan herkesi hep Çider'e yönlendirdim ben.
Hmm.
Yani o yüzden Sibel ablacığım cidden ne desem az senin için yani.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ay, rica ederim ne demek.
İyi ki varsın.
Çünkü ben de aynı travmayı yaşadığım için senelerce e, çok doğal. Çok mutlu oluyorum tabii ben de birçok insanla tanışıyorum. E, dostlarım var.
Bunlar oluyor sürekli. <laughs> Sonunda öğrendim.
Hmm. Dur dur.
<laughs> Şu ikizleri de çevirelim.
<laughs> Bitmeye yakın. Hı hı.
Tamam.
Ha, ayrılabiliyor bak.
Ayrılıyorlar evet. Hı hı. Ama oldu çok güzel.
Tamam. Yapışık ikiz değilmiş.
Yapışık değillermiş. <laughs>
<laughs> Çok usta bir ameliyat oldu.
Evet. Ay çok güzel görünüyorlar. Tatları da çok güzeldir eminim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemekleri bile tüp bebek işlemine çevirdik yani. <laughs> Konuşma şeklimiz ancak böyle oluyor.
Hayatım, hayatımız böyle yumurta gibi duruyorlar ama. <laughs>
Evet hakikaten. Yumurta gibi.
Böyle yumurtalarınız oluyor arkadaşlar. <laughs> Bu krebi yerseniz eğer böyle sağlıklı yumurtalarınız oluyor diyelim.
Evet. İnşallah vallahi.
<laughs>
İnşallah. Hı. Tamam oldu diyorsan direkt olarak tabağa şey yapıyorum.
Olmuştur. Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi beşli koyarmışım kendi başım. Ay olmadı.
Hı.
Ben geri dönüyorum.
Tamam. Bak hala bayağı var ha.
Evet, çok bereketli.
Yani bayağı bereketli oldu. Peki şimdi hala görüştüğün arkadaşlar var değil mi?
Evet.
Ee, Yağız kaç yaşında şu anda?
on dört. Hı hı, var.
on dört. on dört yaşında.
Oscanlarla görüşüyorum.
on dörtte. Hı hı.
Ee, tiryakileri görüyorum. Yani şu anda şey, nicklerin <laughs> alışkın oldum.
Ya evet evet.
Nesrin'e mesela hala kedi diyorum.
Tabii tabii.
<laughs> Nesrin'le görüşüyorum. Ee, görüştüğüm arkadaşlarım var evet hala.
Evet, çok güzel.
Ya en azından nerede olduklarını, ne yaptıklarını bildiğim arkadaşlarım var.
Evet evet.
Daha sonrasında da Facebook gelişti. Ee, yani biz bir ara Çider'e hani...
Facebook çıktı, mertlik bozuldu resmen.
Aynen öyle oldu. <laughs>
Olsun ama. Facebook üzerinden gene bulduk birbirimizi netice itibariyle.
Ya. Evet, evet, evet. Eskiden şeyler vardı, geveze vardı, sesli sohbetler yapıyorduk. Yani şimdi yaptığımızın hepsini biz yıllar önce yapıyorduk zaten Çider'de.
Evet evet. Çevireceksin herhalde Neşe.
<laughs> Çevireyim oldu. Isındı ya tava. Çabuk oluyor o yüzden artık.
Hı hı.
Hatta üç yüz bile yaptık arkadaşlar.
<laughs>
Evet oldu. Gayet başarılı.
Elini yakmadın değil mi?
Yok, yakmadım. Yakarsam da çay ağacı var. Çay ağacını sürüyorsunuz. Yara yanık kalmıyor.
Oo, çok güzel.
Farmaside her şeye şey var, çözüm var arkadaşlar.
Evet, çok yeni tabii benim için de. Ben ama e, geç, benim bir avantajım var. Geçtiğimiz senelerde bana yolladığınız e, ürünleri kullandığım için e, çok da bilinçli bir şekilde tekrar geri dönüş yaptım.
Hı hı. Doğru. Doğru. Ürünleri bilmek önemli.
E, yani e, biz biz dokunmatik milletiz.
Kullanmak önemli.
Hep dokunalım, hissedelim, koklayalım.
Aynen.
Genelde o tür şeyler.
Aynen.
E, tabii tabii.
Olmuştur herhalde Süheyla ablacığım.
O zaman buraya koyayım.
Tamam.
Bu biter herhalde bu sefer.
Ha? Biter biter. Bitti.
Bitti. Son bir tane belki çıkar. Bitti. Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Bu işte ürünlerle ilgili çekilişlerimiz de olacak. Tabii onlara çok güzel hediyeler olacak değil mi?
Evet, çok güzel hediyeler vereceğiz. Evet. Hı hı. Ya farm <laughs> çekiliş güzel oluyor.
O da çok heyecan verici.
Zevkli oluyor. Hediyeler vereceğiz arkadaşlara. Ee, farmasiyi denesinler Sibel abla.
Evet.
Yani e, zaten evimizde el sabunu, şampuan, deterjan zaten tükettiğimiz ürünler. Hani biz kimseye evlerinde olmayan bir şeyi tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Siz zaten diyoruz el sabunu, şampuan, deterjan ya da temizlik ürünleri kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Neden zararlı kimyasallara para veresiniz? Farmasi ürünleri sağlıklı.
Dur başka bir şey.
Yok şu aldım. Yanmadı.
Peki bu marketlerde satılanlardan daha mı pahalı bu Neşe?
Yok, çok daha uyguna geliyor.
Çok daha ucuz.
Bir kere ürünler sağlıklı olduğu için sağlık kazanıyorsunuz en başta. Oldu.
Niye maşa vermedim ben sana? Ya durup dururken.
Yo olsun, hallettik, bitti zaten. Sağlıklı olduğu için sağlık kazanıyorsunuz.
Hı hı.
E, ürünleri e, direkt hani satıcı kişilerden de ulaşabiliyorsunuz. Mesela sizden ulaşabilirler direkt.
Hı hı.
E, ya da e, indirim şifresi alıp sağ direkt evlerine kendileri şirketten, fabrikadan ürün de alabilirler. Öyle olursa hem daha uygun alıyorlar hem de ürünleri uygun aldıkları için ürünleri tavsiye edip para kazanabilirler. Kendi ürünlerini bedavaya getirebilirler. Ya da benim gibi bunu iş mesleğe dönüştürüp daha iyi paralar kazanabilirler. Hayallerine kavuşabilirler.
Sen artık tamamen e, farmasi işiyle ilgileniyorsun.
Evet, hı hı. Ben normalde sağlıkçıyım, radyoloji mezunuyum. Ee,
Ya, ya radyolojiden çok daha ilginç şey geldi yani sana.
evet, daha çok seviyorum. Aslında radyolojiyi de severdim ama <laughs> farmasiyi doğrudan satışı gördükten sonra.
Vay canına. Arkadaşlar harika kreplerimiz oldu. Şimdi bunları oturup yiyeceğiz müsaadenizle. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdilik hoşça kalın.